أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطيع المكذبين ود لو تدهنوا فيدهنون ولا تطيع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم منع عن الخير معتد نثيم قطع بعد ذلك زنيم إن كان ذا مال وبنين إذا وإذا تتل عليه آياتنا قال ساطر الأولين سنسيمه على القرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة الجنة إذا قسموا ليصيلا ليسرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأسبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغضوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا فانطلقوا وهم يتخافتون أن لا يدخلونها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد على حرد على حرد قادرين فلما رأوا فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين ف فأقبل بعضهم على بعض بعضهم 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 على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا ان يبذلنا خيرا منها انا الى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب ولعذاب الاخرة اكبر لو كانوا يعلمون ان المتقين عند ربهم جنات النعيم افنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون ام لكم كتاب فيه تدرسون ان لكم فيه إن لكم فيه لما, يت لما تغيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون ويدعون إلى السجود ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون <applause> خاشعة أبصارهم ترهقوهم ظلة وقالوا وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم صالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيد متين أم تسألوهم أجرا أجرا فهم من مغرم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهو يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الْحُوطِ إذ نادى وهو مكظوم لولا أنت أن تداركه نعمة من ربنا من ربه من ربه لنبذن لربه نعمة من ربه لنبيذ لنبيذ بالعراء لنبيذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليذلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. Sadakallahu'l-Azim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. 68. Sure Kalem Suresi Kur'an-ı Kerim'in 68. Suresi olup 52 ayet 300 kelime 1456 harften ibarettir. Mekke'de Fatiha Suresi'nden sonra nazil olmuş. Sure adını El Kalem veya En-Nun kelimelerinin geçtiği birinci ayetten almıştır. Bismi adıyla, Allahi, Allah Allah'ın adıyla, Rahmani, Rahman, Rahim. rahim. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman, Rahim, Allah'ın adıyla. Nun, Nun, Hukkaya, ve, vel kalem, yani Nuna, vel kalem, andolsun ki kaleme, ve mayesturun yazdıklarına, Nun, Hukkaya, kaleme ve yazdıklarına andolsun ki, Ebu Hureyre radiyallahu teala an An şöyle dedi. Anhudan şöyle dedi rivayet etmektedir. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken dinledim. Allah'ın ilk yarattığı kalemdir. Sonra Nun'u halk etti. O ise mürekkep hokkasıdır. Ma değilsin ente sen bi nimeti ile rabbiker rabbinin bi mecnun deli değilsin rabbinin nimeti ile sen deli değilsin ve inne kuşkusuz leke senin içinle ecren mükafat vardır gayre kesilmeyen memnun ardı arkası kesilmeyen ve ke ve kuşkusuz senin için ardı arkası kesilmeyen mükafat vardır ve inneke kuşkusuz ki sen Lealla üstürsün hulukin akıl ahlak sahipsin, ahlaktan sahipsin, azim büyük bir ahlak sahibisin. Kuşkusuz sen üstün ve büyük bir ahlak sahibisin. Fetubsiru, fetubsiru görecekler ve ne yakında görecek, görürsün. Yakında sen görürsün ve onlar da görecekler. Bi eyyikum hanginizin meftun akıldan yoksun olduğunu, hanginizin akıldan yoksun olduğunu, İnne şüphesiz rabbeke rabbin senin rabbin huve o Alemu bilir bimen kimlerin dalle saptığını an sebilihi yolundan. Ve huve o Alemu bilendir bil muhtedine doğru yolda olanları da. Şüphesiz o senin Rabbin kimlerin yar, yoldan saptığını bilir ve o doğru yolda olanları da bilendir. Fela tuti o halde uyma mukezzibine yalanlayanlara, o halde yalanlayanlara uyma. Vazu Vaddu isterler lev tudhinu yaranmanı fe ne yaransınlar diye. Yaranmanı isterler onlar sana yaransınlar diye. Ve etme tote itaat etme kulle He çok hallafin yemin edip duran mehin alçaklara ve çok yemin edip duran alçaklara itaat etme. Hemmazin arayıp ayıp arayan, meşain kovuculukla binemimin söz get getirip götürenlere, ayıp arayan kovuculukla söz götürüp getire, götürüp getirenlere söz getirip götürenlere menna engel olan lil hayri hayra mu'tedin saldırgan etimin günahkarlara hayra engel olan saldırgan günahkarlara otulin zor otulin zorba kaba olan da sonra da zelike bundan zenim kötülükle damgalı zorba, kaba olan bundan daha sonra da kötülükle damgalı inkâne diye za za malin za sahibiymiş malin mal ve benin ve evlat. Mal ve evlat sahibiymiş diye. İza zaman tutla okunduğu aleyhi böylelerine ayatuna ayetlerimiz kâle der esatirul, masallarıdır evvelin eskileri. Böylelerine ayetlerimiz okunduğu zaman eskilerin masallarıdır der. senesimuhu Onun onun damga onun üzerine damga vuracağız. senesimuhu ala üzerine hortum burnu üzerine onun burnu üzerine damga vuracağız. Onun burnu üzerine damga vuracağız. İnne şüphesiz belevuna bela verdik hum onlara kema gibi belevuna bela verdiğimiz gibi eshabı sahiplerine cenneti bahçe sahiplerine iza kısamu yemin ettiler li yasri min li yasri li yasri li minaha li yasri minnaha li li bahçeyi mutlaka deşireceklerine yemin ettiler musbihine sabah erkenden şüphesiz onlara bela verdik bahçe sahiplerine bela verdiğimiz gibi, bela verdiğimiz gibi sabah erkenden bahçeyi mutlaka devşireceklerine yemin ettiler. وَلَا يَسْتَسْنُونَ Ve istisna da etmiyorlardı. Ve istisna da etmiyorlardı. فَتَافَ kuşattı aleyha Bahçelerinin üzerine gelen taifun bir bela min rabbike rabbinden vahum onlar naimun uyurlarken ve onlar uyurlarken Rabbinden bahçelerin üzerlerine gelen bir bela kuşat. Fesbahat bahçe kökünden kuruyup kes sarayım kapkara oldu. Bahçe kökünden kuruyup kapkara oldu. Ya fetena dev birbirlerine seslendiler misbihin <feyat> sabahleyin. Sabahleyin birbirlerine seslendiler. Enigdu <feyat> erkenden kalkıp Ala gidin hersikum bahçenize in eğer kuntum iseniz sarimin ürününüzü devşirecek iseniz. Eğer ürününüzü devşirecek iseniz, devşirecekseniz erkenden kalkıp bahçenize gidin. o gittiler. Vahum onlar yetekafetune kendi aralarında fısıldaşıyorlardı. Gittiler ve kendi aralarında da fısıldaşıyorlardı. İnsakın la yedhulu hulenneha la gireceksiniz? la size girmesin el yevme, Bugün aleyküm yanınıza miskinin, hiçbir miskin. Git bakayım bahçeyi gör. Sakın Bugün yanınıza hiçbir miskin girmesin ve gayretle gittiler ve gayretle gittiler ala hardin men etmeye. Kadirine güçleri yetermiş gibi ve gayretle gittiler men etmeye güçleri yetermiş gibi felemma vaktaki revha onu gördüklerinde kalu dediler ki inna şü şüphesiz ki biz le dalune şaşkınlardanız. Vaktaki onu gördüklerinde dediler ki şüphesiz biz şaşkınlardanız. Bel bilakis nahnu biz mahrumun mahrum edilenlerdeniz. Bilakis biz mahrum edilenlerdeniz. Ya. Kale dedi ki evsatuhum ortancaları elem ekul dememiş miydim lekum size levla gerekmez miydi tusebbihune tesbih etmeniz gerekmez miydi? Ortancaları dedi ki size dememiş miydim tesbih etmeniz gerekmez miydi? Kalu dediler subhane Münezzehtir Rabbina Rabbimiz inna şüphesiz kunna biz zalimine zalimlerdendik. Dediler ki Rabbimiz Rabbimiz münezzehtir. Şüphesiz biz zalimlerdendik. Fe akbele yönelerek ba'duhum birbirlerine ala ba'din kendilerini yetelavemune kınadılar. Birbirlerine yönelerek kendilerini kınadılar. Kalu dediler ya veylena yazık bize İnne şüphesiz kunna biz dağîne azgınmışız. Dediler ki yazık bize şüphesiz biz azgınmışız. Asa umulur ki Rabbuna Rabbimiz en yubdilena yerine bize verir hayren daha hayırlısını. Minha onun inna çünkü ila Rabbina biz Rabbimize rahibun rağbet edenleriz. Umulur ki Rabbimize Rabbimiz onun yerine daha hayırlısını bize verir. Çünkü biz Rabbimize rağbet edenleriz. Kezalike işte böyledir. El azabu azab. Vel azabu ve azab ama azab azabı el ahiret ahiret azabı ekber. Daha şiddetli olacak, daha büyük olacak. Lev keşke kanu bunu ya'lemune bilselerdi. İşte azap böyledir. Ama ahiret azabı daha da şiddetli olacak. Keşke bunu bilselerdi. İnne kuşkusuz lil muttakine muttakiler için anda katında Rabbihim Rableri katında cennatin cennetler vardır. Naim nimetlerle donatılmış cennetler vardır. Kuşkusuz muttakiler için Rableri katında nimetlerle donatılmış cennetler vardır. Efe nece'alu yapacağız mı el müslimine müslümanları K gibi Ka kel mücrimine suçlular gibi mi yapacağız? Müslümanları suçlular gibi mi yapacağız? Ma ne lekum size keyfe biçim tahkumun hükmediyorsunuz? Siz ne biçim hükmediyorsunuz? Em lekum sizin var mı kitabın bir kitabınız fihi oradan tedrusuna okuyorsunuz? Sizin bir kitabınız var mı oradan okuyorsunuz? İnne şüphesiz lekum sizin için fihi onda lema yetehayyerune istediğiniz seçip istediğinizi seçip alıyorsunuz. Şüphesiz sizin için onda istediğinizi seçip alıyorsunuz. Em yoksa var mı lekum sizin için eymanun bir yemin aleyna üzerinizde baligaten baligatun sürüp gidecek ila kadar yevmi gününe, kıyameti kıyamet gününe. İnne mutlaka lekum veresiniz. Lima lema istediğiniz tahkumu lema tahkumun. Lema, tahkumun. İstediğiniz gibi hüküm veresiniz. Yoksa sizin için üzerimizde kıyamet gününe kadar sürüp giden bir yemin mi var? İstediğiniz gibi sürüp hüküm mutlaka veresiniz. Selhum onlara sor eyyuhum hangisi bir bunun zaim savununcusudur? Onlara sor hangisi bunun savunucusudur? Em yoksa var mı yoksa mu, var mı lehum onların şureka u ortakları fela yutev fela yetu getirsinler bir şureka ihim onların ortaklarını en eğer kânu iseler sadıkine doğru söylederlerden ise. Yoksa onların ortakları mı var? Eğer doğrulardan iseler ortaklarını getirsinler. Yavme gün yükşefu açılacağı. Ansakın <laughs> ayaklarının üstüne ve çağrıldıklarında ila sucudi secde etmeye fela güç yetiremezler. Ayaklarının üstünün açılı açılacağı gün ve secde etmeye çağrıldıklarında güç yetiremezler. haşiaten düşüktür ebsaruhum onların gözleri terhakuhum onları kaplar zilletun zillet ve kad halbuki halbuki kanu idi yud'avne çağırırlar idi ila etmeye sucudu secde etmeye ve hum onlar salimune sağlam iken onların gözleri düşüktür onları zillet kaplar ve halbuki secde etmeye çağrılırlardı onlar ve onlar sağlam iken Fezerni bana bırak. Ve men o kimseleri ki yukezibu yukezibu yalanlayan bir haza bu hadisi sözü. Senes tedricuhum onları derece derece azaba yaklaştıracağız. Min haythu taraftan la ya'lemune bilmedikleri taraftan. Ve bu sözü yakla, yalanlayan kimseleri bana bırak. Bilmedikleri taraftan onları derece derece azaba yaklaştıracağız. Ve umli Mühlet veriyorum lehum onlara ve onlara mühlet veriyorum. İnne şüphesiz ki keydi tuzam metin pek sağlamdır. Ve onlara mühlet veriyorum, zaman veriyorum. Şüphesiz tuzam pek sağlamdır. Em tes'aluhum onlardan is istiyor musun? Onlardan mı istiyor? Ecren bir ücret fehum onlar min mağrem yükün altındadırlar. Muskalun ağır bir yükün altındadırlar. Onlardan bir ücret mi istiyorsun? Onlar ağır bir yükün altındadırlar. Hem yoksa anda yanında mı yoksa var mı yanında? Hım onların gaybu gayip fehum böylece onlar yektubune yazıyorlar. Yoksa onların yanında gayb ilmi mi var? İşte onlar yazıyorlar bunu. Böylece onlar yazıyorlar. Fasbir sabret li hükmüne Rabbike Rabbinin. Ve la tekün olma ke sahibi, sahibi gibi olma. Hud, balık sahibi. İzhani, nada seslenmişti. Ve huve o mekzum, içi kahır dolu olarak. Rabbinin hükmüne sabret ve balık sahibi Yunus gibi olma. Hani o, o seslenmişti ve o kavmine karşı içi, içi kahır dolu olarak. Lev eğer la entedarekehu la entedarekehu ona ulaşmasaydı nimeten bir nimet min rabbihi rabbinden lenubide olarak atılırdı bil arai çıplak ve huve o mezmum yerilmiş olarak eğer Rabbinden bir nimet ona ulaşmasaydı o yerilmiş olarak çıplak olarak atılırdı Tek onu seçti Rabb'i Rabbi Rabb'u Rabbi fajaalehu onu eyledi min'es salihin salihlerden Rabb'in onu seçti onu salihlerden eyledi. Ve in ve in yakadu ve in ve ise yakadu nerede ise ellezine o kimseler ki kafar o inkarcılar Le yuzliqunaka seni devirecekler diye bir efsarihim gözleriyle. Lemma vakit semu işittikleri zikre zikri ve yekulun diyorlar innehu le mecnun bu delidir. O delidir. Ve inkarcılar neredeyse zikri işittikleri vakit seni gözleriyle devireceklerdi ve o delidir diyorlardı. Vama değildir ve değildir. Huve o İlla başkası zikrun zikirden alil alemine alemlere zikirden başkası değildir. Ve o alemlerden alemlere zikirden başka bir şey değildir. Kalem suresi suresine hokka ve kaleme and içilerek ve bunların insan hayatındaki önemine işaret edilerek başlandı. Ve Resulullah aleyhissalatü vesselamın ilahi nimetle dengesini kaybeden bir çılgın olmadığını açıklanarak Onun yüksek ahlak üzere وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله واصحابه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته